Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Right kurbağa <laughs> yok, Right kurbağa değildi. Fly Ride Griffin trade yapıyoruz. Yanlış söyledim ben. Right kurbağa var. Ona da yakında bir trade videosu gelecek. Tamam arkadaşlar. Evet. Alıyoruz arkadaşlar şimdi. Ne alıyoruz? Neyse şuna bir trade atalım arkadaşlar. Bakalım ne verecek? Ne vereceksin? Ya bir atıyorum artık. Oha, Frost Dragon. Wow! Bu Frost Dragon'u almak için her şeyimi veririm. Dur. Şunu gösterdim. Ha, Griffin varmış zaten bunda. Daha Fly Ride değil. Ha, Gitsin'ini de verdim. Ama reddetti. Doğru bir şey mi yaptı? Yapmadı. Çünkü eşdeğerde Flyer çünkü bu. Evet. Ne yapıyoruz burada? Ya ne yapıyorlar ya burada? Neyse bir Frost Dragon diye bir trade atalım. Ve umarım verir. Verir, her şeyimi vereceğim de. Ama reddetti. Ben de olsam böyle yapardım. Çünkü Frost Dragon. Neyse. Şimdi herkes reddediyor. Bakın bakın, görün görün görün. Yine bir görün. Bir bakın bir bakın. Bir bakın yani. Neyse. Bu ne? Ne bu? Anlamadım. Neyse şuna da atalım. Neyse ben şuradan bir gidiyorum farklı kişilere. Artık meydanda atmayacağım. Hep meydandaymış. Ha, attı Ahmet Aga diye birisi. Vermemi bekliyor mu? Bekliyor mu? Şaka gibi ya. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Neyse. Şuradan burada birisine trade atalım. Herkese atalım böyle. Bu benim bak. Altay 1913. Bu arada bir arkadaşlarınızı eklemek istiyorsanız adım Altay 1913 birleşik. A büyük. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Fly Potion'a bile kabul etmem onu. Hatta Dingo'ya bile kabul etmem. Bu ne be? Dingo duruyor. Ağzımı açıyorum, Dingo geliyor ya. Evet, unicorn'u atalım yere. Bir unicorn'u ver. Bir unicorn'u ver, herkese bir atalım atalım atalım. Unicorn'u veriyor musun? Right. Değmez. Griffin daha pahalı. Pahalı. Ona ben ancak right kurbağamı veririm. Ona da reddetti. Bu arada kurbağa da oyundan kalkacak. Yine bir haberi söyleyeyim. Kaplumbağa kalkacak dedi. Kaplumbağa bende yok. Ben ne yaptıysam artık o kaplumbağayı. Elimde kalmış o.
Neyse. Aa, oyuna yeni başlayan birisi gibi gözükmeye çalışmış bakalım. Gözükmeye çalışmış veya oyuna yeni başlayan birisi. Bundan ben istediğim kadar alırım kardeşim. O yüzden reddediyorum. Bizi öyle kandırmaya çalışmıyor. Bir tane TikTok videosunda bilmeyenler varmış onu. Öyle koyuyorlarmış. Ondan petler çalıyorlarmış. Öyle bir şey yok öyle bir dünyaya. Ben biliyorum onu. Biliyorum. Kimse benden pet çalamaz. Önce kaplumbağayı çalmışlardı <laughs> neyse. Şöyle koydum. Wow! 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 Fly Like Unicorn. Fly Like Unicorn koydu. Fly Like Unicorn koydu. Ediyor mu? Vallahi ediyor mu? Ediyor mu? Hadi lütfen. <laughs> Ah! Titriyorum şu an. Fly Like Unicorn verecek mi? Hadi. Lanet olsun. Yeter. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Cidden sinirlendim ya. Verecek zannettim ya. Bu ne ya? Neyse. Şöyle Adopt Me'de update gelmişti videosu var ve arkadan merhaba diye ses geliyor. Ona ben çok takılıyorum. Evet. Dragon. I am trading that. Ejderham varsa ben Griffin ejderha. Ha, yani iyi. Ver bana ejderha. Ha. Bunlar bana 4 tane ejderha ver. Ben ne on ejderha videosu çekeyim <laughs> lütfen. 2 ejderha veriyor. İyi, iyi mi? Bakalım. Ne diyor mu kabul? Kabul edilebilir ama yani bu Fly bir Griffin buna 4 tane verse yani ederiz ve üstüne daha fazla bir şey koyabiliriz. Ya, o yüzden reddetmem gerek. Evet, birisinden daha trade geldi. Onelis diye birisi. Evet, ne veriyorsun? Yine tavşan mı veriyorsun? Tavşan çok yaygın ya. Evet. Yine koydum bunu. Evet. Oh oh oh, yine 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 yine. Bu sefer bak teklifi yükselttim. Teklifi yükselttim. Unicorn. Unicorn'u seviyorum çünkü ben. Oradaki unicorn benim öldürüş unicorn'dur yani. Hadi. Hadi. Vallahi ediyorum ya. Lütfen et. Lütfen. Bak aslında edilebilir he. Şu an edilebilir bir trade yani. Kafa kafayız. Ama bu bir etsin. <laughs> Etmiyor ya. Neden etmiyorsun? Neden? Neden kardeşim? <laughs> Sorabilir miyim? Neyse, ne veriyor bu? Ne veriyor? Tavşan. 2 dakikada teklifi nasıl yükseltti? Ben onlara red kurbağa versem olur mu? <laughs> Neyse bari. <laughs> Ona iki ejderha verirse zaten mutlu olurdum. <laughs> Bir sürü legendary pet kaynar. Eskiden de benim ejderham vardı ya. Çok güzel. İlk Adopt Me videomda Adopt Me oynuyorum diye videomda geçmişti buradan. Aa, arı. Arıya ben. Dur ya, ben neden teklif yükselttim bile. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.